Ben bir çiçek yaptırmak istiyorum ama.
Tabii. Özellikle istediğiniz bir çiçek var mı?
Aslında var. Yani ben bakmıştım böyle hani bayanlara gönderilen böyle biraz pahalı olan bir çiçek vardı. İsmini hatırlamıyorum ama.
Ha, orkide.
Hah, orkide. Var mı şu an elinizde?
Tabii.
Tamam. Ne kadar?
250 lira.
Oh, ne güzel. Görmeyeli çiçek piyasasında hiç dalgalanma olmuyor. Fiyatlar hala aynı pahalı. Olsun. Seval Hanım'ın gönlünü bir şekilde almam gerekiyor. Ben alayım onu.
Ay, çiçeği verelim.
Tamam. Tamam. Bir saniye. Kredi kartı geçiyor değil mi?
Tabii.
Tamam. Onu şey yapalım. Evet, tamam, bunu şöyle. Ayranımız yok içmeye. Hatuna orkide alıyoruz. Ya bunu bölebiliyor muyuz?
Çiçeği mi?
He, çiçeği. Or kısmını birine, kide kısmını da annemgillere göndereyim diyorum ya. He?
Anlamadım.
Hanımefendi, hani taksit oluyor ya kredi kartını, onu bölebiliyor musunuz demek istedim.
No, maalesef.
Maalesef, maalesefse yapacak bir şey yok tabii, sağ olun. Onu çekelim. Ben bir not yazıyorum o zaman burada. Tamam.
İyi bir dedektif çektiği fotoğrafları kendisi tab etmeli. <laughs> Fitnat Hanım'a yarın bu fotoğrafları verince hak ettiğim emeğimin karşılığı olan bütün parayı alacağım. Vay be. Sarışın Fettan da her karede var.
Gerçekten de işe geldi. Dönelim.
Gir.
Seval Hanım.
Evet benim.
Bir çiçek size gönderildi efendim.
Bana mı?
Aldığınıza dair şuraya imzalar mısınız? Teşekkürler. Güle güle koklayın.
Allah Allah, kimden gelmiş acaba?
Tek gerçek sensin, gerisi yalan. Ekrem Aykar. E pes yani, pes bu kadar da fazla ya. Göstereceğim sana esas gerçeği Ekrem Aykar. Sana iyi bir ders lazım.
Efendim, yaptığımız araştırmalar ham maddenin Türkiye Cumhuriyetlerinden temin edilmesinin daha feasible olduğunu gösteriyor. Ancak nakliyenin deniz yoluyla yapılacağını da düşünürsek o zaman Kuzey Afrika ülkeleri de cazip olabilir. Ama bizim için tabii ki malın kalitesi çok önemli ve biz bu konuda çok ciddi bir araştırma yaptık.
Bravo. Çok iyi fizibilite çalışması yapmışsınız Ekrem Bey. Sizin gibi sorumluluk sahibi ve ciddi bir iş adamıyla çalışmaktan çok memnunum.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Ama biz her şeye rağmen Türkiye Cumhuriyetleri tercih edelim değil mi? Ne de olsa aynı soydanız.
Son derece haklısınız beyefendi. İnsan önce kendi ailesini tercih etmeli değil mi?
Aile kavramı bizim için çok önemlidir Ekrem Bey. Ben her yaptığım işte aile kavramına önem veririm.
Benim için de aynen öyle. Aile benim için en başta gelir ve kutsaldır.
Biz aile ilişkileri bozuk diye kaç şirketten vazgeçtik bir bilseniz.
Çok haklısınız. Ben de aynen öyle düşünüyorum. Bakın mesela ben karım Aslı'nın üzerine hiç gül koklamadım. <laughs>
Çekilin ya, tutmayın beni, bırakın.
Hanımefendi lütfen durun, giremezsiniz.
Bırakın beni. Bal gibi de girerim. Nerede Ekrem denilen o pis zampara?
Durun hanımefendi, giremezsiniz.
Tek gerçeğinim ha? Al gerçeğini başına çal da esas gerçek neymiş o zaman öğrenirsin.
Kimsiniz siz hanımefendi?
Kim olacak hayatım? Senin tek gerçeğinim.
Saçmalamayın hanımefendi.
Asıl sen saçmalama. Bundan sonra bir daha saçmalayacak olursan başına neler gelecek onu düşün. Ne utanmaz adamsın sen ya. Hem evli barklı adamsın hem de utanmadan bana asılıp tacizde bulunuyorsun. Bir daha karşıma çıkma.
Hanım,
Çok özür dilerim, aniden geldi, engelleyemedim efendim.
yani bu kadın zır deli olmalı. Bunlara karşı önlem almak lazım beyefendi.
Biz de önlemimizi aldık. Bundan sonra sizlerle çalışmama kararı alıyoruz.
Nasıl yani?
Aile kavramınızın ne olduğu maalesef ortada. Ailesini aldatan bir insan iş hayatında da aldatır.
Beyler bir dakika. Hayır, mesele öyle değil.